Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Rize sıfır, Galatasaray bir maç değerlendirmesi için karşınızdayım. Biraz hastayım. O yüzden fazla uzatmayacağım bugün. Maç değerlendirmesine öncelikle şu şekilde başlamak istiyorum. Arkadaşlar yani onda dokuz, on haftada tam yirmi sekiz puan toplayarak bu bir rekor. Yanlış değilsem e, Süper Lig tarihinin on yılda en çok toplanan puanı diyebiliyorum. Tabii Fenerbahçe eğer bu hafta kazanırsa yine rekor ona geçecek. Biri dokuzda dokuz yapmış, biri onda dokuz yapmış. Yani hakikaten ligi domine ediyor iki takım. Bu şekilde başlayalım. İyi miydik? Bence kötüydük. Bu sene ilk on haftadaki performanslara bakıyorum. En kötü Galatasaray maçıydı. En kötü Galatasaray performansıydı. Yani ilk on biri değerlendirecek olursak arkadaşlar Muslera bence kusursuzdu. Yani genel olarak arkadaşlar futbolcuların maalesef performansı çok düşüktü. Boey iyiydi. Bence Sanchez yine en iyilerdendi. Ki bana göre Süper Lig'e gelmiş geçmiş en iyi stoperlerden biridir. Allah nazardan korusun. Abdülkerim Bardakçı yine on numara beş yıldız. Hem sol bekte hem stoperde. Angelino ölü maalesef, yani dikiş tutmadı diyebiliriz artık. İnşallah düzelir. Önlerinde Torreira, Dinamo, adam her maçta on numara. Maalesef Zaha çok kötüydü. Tete çok kötüydü. on numarada oynayan Kerem Aktürkoğlu kaçırmalara devam ediyor. Arkadaşlar ilk üç haftada Şampiyonlar Ligi'nde, aşağıya da bırakıyorum bu arada. Şampiyonlar Ligi'nde en çok gol pozisyonu üreten ikinci takım Galatasaray. on sekiz pozisyonla Manchester City birinci sırada, on dört pozisyonla Galatasaray ikinci sırada. E niye dört puan? Niye kazanamıyoruz? Çünkü maalesef bu on dört pozisyon herhalde altı yedisi Kerem Aktürkoğlu'na gelince ikinci Sabri Sarıoğlu, üzülerek söylüyorum. Olay buraya geliyor. Arkadaşlar Kerem Aktürkoğlu kötü futbolcu demiyorum. Bu arada böyle sert eleştiriler yapmayı da bırakın, sizden rica ediyorum. Bu benim yorumumdur. Herkes kendi yorumundan sorumludur. Böyle itici, kırıcı yorumlar yapmayın arkadaşlar. Rica ediyorum. Bu benim yorumumdur. Siz Kerem'i beğeniyorsunuz diye vay efendim sen futboldan anlamıyorsun, sen şusun busun diyor muyum? Hayır. O senin yorumundur, bu da benim yorumumdur. Saygı duymak zorundayız birbirimize. Ama Kerem Aktürkoğlu'nun minimum üç dört hafta dinlendirilmesi lazım. Ben futbolcuyum. Yıllarca futbol oynadım. Buradan biliyorum. Bir futbolcu çok pozisyon kaçırdığı zaman bir sonraki vuruşunda bile acaba yine kaçırır mıyım korkusuyla vurur o topa. Ve bu hataya sürükler insanı. Bu yüzden bu futbolcunun yedek oturtulması lazım. Buradan Okan Hoca'ya sesleniyoruz ya. Icardi, yani Icardi zaten pek bir şey gibi pozisyon gelmedi zavallı Icardi'ye. Ama ona rağmen yine Oliveira'ya servis yaptı. Oliveira'nın şutu zaten ala tahmin girdi. Sonradan oyuna girenlerde de pek bir varlık yoktu. Genel olarak Maç değerlendirmesi videomuz bu şekilde. Şunu söyleyerek bitireyim. Galatasaray'ın aklı Bayern Münih maçında kalmıştı. Bizim gibi ki biz de çok durgunduk maçı izlerken. Yani eminim çoğumuz hala Kerem'in kaçırdığı o pozisyonlara takılı kalmışız. Çoğumuz hala o altmış dakika dünyanın en büyük üç kulübünden biri olan Bayern Münih'e diz çöktürdük ama üç bir yenildik. Hala beyin orada. Yani en yakın zamanda bunu unutmamız lazım. Hem futbolcu hem taraftar hem Galatasaray ailesi olarak unutacağız. Maç değerlendirmesi videosunu bu şekilde noktalıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Emeğe saygı için hem buradan hem YouTube kanalımızdan bizleri takip ederseniz, bizleri onure edersiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Her zaman, her yerde en büyük Galatasaray diyerek videomu noktalıyorum.